Bir varmış bir yokmuş, zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Bu sözün önü var arkası yok. Gömleğimin yeni var yakası yok. Sabır da bir huydur, suyu var tası yok. De gel sabreyle sabreyle. İyi ama susuzlukla sabırsızlık ne yapar? Ya bir kuyu kazar ya dolaşır çarşı pazar. Ben de aç karın, yüksek nalın, çıktım pazara. Mevlam uğratmasın iftiraya nazara. Bir de baktım param yok, cep delik cepken delik. Seyirttim köye çıktım, çobandan kaymak yedim, ağadan değnek yedim. Değneği kuşa verdim, kuş bana kanat verdi. Çaldım kanadı yere, uçup gittim göklere. Baktım bir has bahçe, içinde sular akar. Oturmuş çeşme başına, iki güzel bana bakar. Büyüğüne selam verdim, küçüğüne tutuldum. Efendim, başlayalım masalımıza. Çok eski zamanlarda, çok uzak ülkelerin birinde bir ihtiyar dul kadının pek sevgili bir tek kızcağızı varmış. Yanağının alı solmaz, güzellikte benzeri olmaz. Ana kız kenar mahallelerden birinin bir çıkmaz sokağında bir küçük evde otururlar. Anası dikiş diker, yama yapar, bu kız da gergef işler, nakışlar düzermiş. Gördüğünden, duyduğundan, hayalinden, hem düşünden nice kuş, çiçek, yaprak tasvirlerini renk renk ibrişimle, ayrıca gümüş sırma tellerle kumaşlar üzerine nakışlar ki insan elinden çıkmamış.
Ne yazdı ne dizdiyse canlı sanırsın. Kızı nakışlar, anası dikiş kakışlar, götürür çarşıda satar, rızıklarını bu işlerden çıkarır, geçinir giderlermiş. Günlerden bir gün bu kız gergefin başına geçip nakış işler, renk renk ibrişimlerden birini bırakıp ötekini alırken akşam olunca renkleri ayırt edemez olur. Sular kararırken bir kuş uçar gelir pencereye konar. Cama tık tık vurup dile gelir. Açık seçik şiveli hem de tane tane. Sultanım küçük sultan, bir ölü başında duracaksın, kırk gün bekleyeceksin, muradına ereceksin. Deyince kızın eli durup gördüğüne, duyduğuna şaşıp hayretle bakarken bu kuş pırr diye uçar, gözden kaybolur gider. Kızcağızı alır bir ince düşünce. Anası gelir, bir şeyler açıp söyleyemez. Dalıp dalıp gider de o geceyi yarı uyur, yarı uyanık geçirir. Ertesi gün akşam vakti renkler silinip sular kararırken o kuş yine gelir. Pencereye konup cama tık tık vurur da dile gelir. Açık seçik şiveli hem de tane tane. Sultanım küçük sultan, bir ölü başında duracaksın, kırk gün bekleyeceksin, muradına ereceksin deyince bu kızcağızın el ayağı durur. Gördüğüne de duyduğuna da hayrette kalıp bakarken bu kuş pırr diye uçar, gözden kaybolur gider. Kızcağız bu sefer iyice korkar, koşar anasına, kuşun gelişini, değişini bir bir anlatır. Bunun üzerine anası ile ertesi akşam kuşu birlikte dinlemeye karar verirler. Ertesi gün akşam olunca anası gelip yüklüğün içine gizlenip bir tahtanın çatlağına gözünü uydurup bekler. Güneş çekilir, sular kararır, renkler seçilmez olunca bu kuş yine gelir. Cama konar, pencereye tık tık vurup açık dil, seçik şiveyle tane tane. Sultanım küçük sultan, bir ölü başında duracaksın, kırk gün bekleyeceksin, muradına ereceksin deyip pır eder uçar gider. Zavallı kız üst üste dinlediği bu sözlerden çok korkar. Ama anası da kızından çok telaşlanıp hemen yükten dışarı kendini dar atar. Aman benim zavallı kızım, babasız yavrucuğum. Amanın bu kuşun elinden kaçalım. Bu kuş bildiğin kuşlardan değil, durmak olmaz, savuşalım deyince kızı da sen nasıl buyurursan, ne tedbir düşünürsen öyle edelim anacığım deyip hemen ikisi davranıp gerekli eşyalarını, yiyeceklerini hazırlayıp derleyip birer bohça heybeye tıkıştırıp sırtlarına vururlar. Tepelerin yamacına, dağ yolların dolamacına düşer giderler. Gide gide derelerden geçmişler, bayırları aşmışlar, yoldan izden şaşmışlar. Dönüp dolaşıp bir akşam vakti yorgun argın, el ayak tutmaz bir halde bir sarayın karşısına gelip çıkmışlar.
Ana kız şöylece bir tenha köşeye çekilip heybelerinden azıklarını çıkarıp yerler de bir ağaç altında gecelemeye niyet ederler. Vakitlerden yaz imiş. İki garip yolcunun içi geçip az sonra derin uykulara varmışlar. Gece yürür, el ayak çekilir, karanlık, kurtların inini, kuşların yuvalarını, cümle yaratıkların sığınaklarını, yataklarını dolaşır, sulara bile uyku inince bu kuş süzülerek gelir de incitmeden uyuyan kızı kapar. Karşıki sarayın bir odasına götürüp yavaşça yere bırakır. Pırr etmeden, kanat çırpmadan süzülür gider. Neden sonra kız ilk uykusunu alıp şöyle bir gözlerini açınca kendisini bir sarayda, dört duvarı ile tavanı nakışlarla süslü bir odanın ortasında, atlas bir döşek içinde uzanmış yatan bir ölünün yanı başında bulur. İki elleri göğsüne kavuşturulmuş, gözler sımsıkı kapalı, rengi de soluk bir pembeye dönmüş gitmiş, öylece yatar. Bunu görünce kızın aklı gider gibi olur. Ama kuşun dedikleriyle bu gördüklerini düşününce şöyle bir duralar. Elbet bu kuşun dediklerinin de ettiklerinde bir hikmeti olsa gerek. Haktandır bu olanlar. Alnıma yazılanlar elbette gelir başa. Sabredip duaya meşgul olmalı deyip beklemeye başlar. Gönlünden, aklından özge ne varsa çıkarıp tesbihe duaya dalar gider. Ertesi sabah olunca anası tatlı uykulardan uyanıp yanına yöresine bakar ki bu kız yok. Oraya buraya seyirtip ararsa da bilen gören olmaz. Bir garip diyardır ki benzeri görülmemiş. Saray kapısında bekçiler durur, başlar önde, dudaklar tesbihte. Dua ile meşguller ki dünya yıkılsa bakacak görecek halleri yok. Sokaklarda, meydanlarda kimseler gülmez, söylemez. Her yerde ölü çıkmış ev misali ayak sürür, fısıltı ile görüşürler. Zavallı kadın nereye başvurduysa habersiz, el attıysa çaresiz kalır. Vah bana, eyvahlar bana, kızımı alıcı kuştan kaçırayım derken gurbet ellere götürdüm, kendi elimle yitirdim diyerek ağlaya inleye geldikleri yolun tozuna düşer de gözyaşları ile sulaya sulaya döner evine gelir. Karalar giyer, kırk günlük yasa girer. Biz gelelim ölü bekleyen zavallı kızcağıza. Gece gündüz kirpikli gözlerine tatlı uykular girmeyip arada ağlar da boyuna ardını kesmeksizin dualar ederek bu ölünün başında otuz dokuz günü tamamlar.
Artık çilesinin sonu kırkıncı gün gelir çatar. Yalı tarafında otururken İran kıyılarından gelen bir gemi de o sırada tam pencerenin önünden geçermiş. Gemi o kadar yakınmış ki seslensen duyulur. İçindekiler hep görülürmüş. Kız elini sallayıp gemi kaptanını işaret edip çağırır. Gemi yanaşınca güvertesine bir kese dolusu çil kuruş fırlatıp "Kaptanbaşı, al şu parayı da bana can yoldaş olacak bir cariye ver" deyince bu kız pencereden bir ip merdiven sarkıtıp satın aldığı cariye yukarı çeker. Hemen bunun boynuna bir dizi altın takar da "Kendime bir can yoldaşı buldum" diye sevinir. Kırkıncı gün tamam olmadan otura otura uyuşup dizleri güçten kesilip canı da gayet sıkıldığından cariyeye "Sen burada otur, bir yere kımıldama, ben şöyle bir sarayı dolaşıp gelirim" der ve çıkar gider. Bu cariye odada ölünün başında kalıp tavana, tabana, dört duvara, pencerelere şaşkın şaşkın bakarken aradan çok vakit geçmeden yatan ölü aksırıp tıksırarak yeniden can bulur da yerinden doğrulup kalkar oturur. Bu cariye yanında oturur, kendine baka durur görünce "Vay kız, has kız, sen mi bekledin beni kırk gün kırk gece?" diye sorunca cariye de bir anlık şaşırır kalırsa da hemen kendini toparlar. Pervasızca "Evet efendim, bendim efendim" diye edalı edalı cevap verir de gözlerini önüne indirir ki hani görenler yedi göbekten, anadan babadan soy kişi, has bahçelerin gülü, sultanlar kızı sanırlar. Meğer burada ölü kılığında yatan delikanlı bu diyarın şehzadesi imiş. Her nedense kırk gün kırk gece ölü gibi yatıp yatağının başucunda sabredip bekleyecek kızla evlenmeye ant vermiş de bir ilaç içip uzanmış. Zenginliğinin ünü diyarlar aşırı çavlanır, mertliği, yiğitliği Hint'te İran'da söylenir, güzelliğinin ünü ise yedi iklimi dolanır da gelirmiş. Ama bu şehzade ne güzelliğe, ne soya sopa, ille de doğruluğa, bağlılığa değer verirmiş. Sevdasından bayılanlar, ayılanlar, dört bucaktan gelip de önüne yayılanların hiçbiri bu engeli aşamamışlar. Ölü beklemeye yanaşmamışlar. Ne saraydan, ne konaktan, ne köyden, ne kentten, ne de uzak diyarlardan seçilip gelen paralı, asil dünya güzellerinin hiçbiri bu işe gelememiş. Ancak şu kuşun seçtiği kız gelip kavuşuncaya kadar. O da sarayın odalarını, sofalarını dolaşa dursun, burada şehzade ahdinde durup bu cariye ile evlenir. Şehzade sorar ki, "A benim sultanım, burada sizden başka kimse var mıdır?"
Cariye de hemen, "Evet şehzadem, şurada benim çeyiz halayı bir cariyem olacak. Biraz aylakçadır, başıboş, oradan oraya dolanır durur. Ne iş versem gider de gelmez, döner de bilmez. Verdiğim bir kese çil kuruşa değmedi. Boynuna altınlar taktım da yine uslanıp yola girmedi," deyiverir. Oradan davranıp edalı edalı dışarı çıkar. Birkaç kez, "Akız, boyu devrilesi, yetmeyesi, yetişmeyesi, kara yerlere giresi, tez gel, efendi seni istiyor," diye bağırıp seslenince zavallı kızcağız bunu duyarak gelir görür ki av avlanmış, tav tavlanmış, bunca zahmeti heba olmuş da aslan gibi şehzadesi cariye ile evlenmiş. Şu cariye parçası sultan hanım olmuş da kas kas kasılır. Bir tavır, bir eda ki canlar yürekler dayanmaz. Sözleri lafları direk direk de tavırları halleri zehir zemberek. Bir bakışını görenin, bir sözünü duyanın yüreceği şişer şişer de içi çürür çürür gider. Şehzade ise bu hanıma bir itibar, bir itina, bir yerlere koyamaz, üzerine titrer. Zavallı kızcağız bütün bunları görür duyar da buna da sabır, elbet ne gelirse haktan gelir deyip ağzını kilitleyip tek kelime söylemez. Cariye kılığına girer de aşağı yukarı götür getir hizmetine meşgul olur. Bir zaman böyle geçer. Kimine gün gelir, kimine yıl. Sen bunu gurbettekine, mihnettekine, hasta döşeğinde inleyen, buyruk altında sızlayana, hele hele makamı Yusuf'ta çile dolduranlara sor bir kere. Ne durdurmak ne de enini boyunu ölçmek olmaz. Kısalması da uzaması da bizde başlar, bizde biter zamanın. Günlerden bir gün şehzade bu düzmece sultana gelip, "Yarın sefere çıkıyorum sultanım, yolum Yemen'dir, benden ne dilersin?" diye sorunca düzmece sultan bin naz ile kendini dirhem dirhem satıp kırılıp dökülerek, "Aman şehzadem, sağlığını dilerim elbette ama şöyle çift sarkıntılı akıtma bir elmas küpe getirsen sevinirdim," demiş. Şehzade de, "Baş üstüne, istediğin elmas küpe olsun," deyip dışarı çıkarken kapı ağzında cariye kılığında zavallı kıza rast gelir. Onun da gönlünü almak için, "Ya sen ne istersin zavallı kızcağız?" diye sorunca bu da boynunu büküp, "Tez gidip sağa dönesin şehzadem, ben de bir sabır taşı isterim. Dönüşte unutursan geminin önünü kara dumanlar alsın, yolundan kalasın," deyince şehzade de buna kah kah gülmüş de geçip gitmiş.
Ertesi gün olunca şehzade Düzmece Sultan'la vedalaşıp bir gemiye biner. Vira demir Yemen denizlerine doğru yelken açıp yollanır. Birkaç ay su üstünde, açık denizlerde, yıldızlara bakarak, rüzgar kollayarak gittikten sonra Yemen'e varıp demir atarlar. Şehzade orada burada dolaşıp, görüleceği görüp, alınacağı alıp, işlerini de yoluna koyduktan sonra kuyumcu kuyumcu dolaşıp hanımının istediği küpeleri bulur, alır. Ama iş telaşesi arasında cariyenin sabır taşını almayı unutur. Bir sabah yelken açıp yola çıkınca bakarlar ki geminin önünü bir kara duman kaplamış. Arkası günlük güneşlik. Giderler giderler, duman bir kara perdedir. Çekilmiş kalkmaz. Kaptan korkar, yelken indirir, demir atar. Tayfaları, yolcuları toplar da sorup soruşturmaya girişir. Aman içinizde bir ilenç almış adam var mıdır? Sözünü tutmamış, emanetini almamış kimse var mıdır? Hemen ortaya gelsin, yoksa gemi yürümez. Hem de deniz seferi bir başka sefere benzemez. Vebal taşıyan kimse felaketi gemiye çeker, diye anlatırken şehzade bunları duyunca birden cariyenin ısmarladığı sabır taşını almadığı aklına gelir. Kaptana anlatır. Hemen demir çekip, yelken açıp, dümen kırar, geri dönerler. Gemi Yemen'e gelir. Şehzade karaya çıkıp sabır taşı dedikleri bir karaca küçük taştır. Alıp gemiye döner. Demir alıp yelken açınca geminin önü açılır ki deniz dümdüz, çarşaf gibi, gök açık pırıl pırıl. Arkadan da uygun bir yel esip pupa yelken birkaç ay içinde aldıkları yolu bir iki haftada geçip memlekete gelirler, kavuşurlar. Şehzade gemiden çıkıp alayla yürür, sarayına gelir. Hanım sultan önde, cariye ardında merdivenden inerler ki şehzadeyi kapıdan karşılayıp koltuklayıp yukarı alırlar. Biraz oturup hoşbeşten sonra şehzade Düzmece Sultan'ın istediği sarkancalı akartaş elmas küpeyi çıkarır ki gün ışığı gibi çakar da odayı kaplar. Hanım sultan el çırpar, sevinir. Hemen kulaklarına takınır, köşesine kurulur, kas kas kasılır. Şehzadenin gözü kapı dibinde, el pence divan, boynu bükük cariyeye erişince hatırlayıp ısmarladığı sabır taşını çıkarır verir. Akşam olup da gece ilerleyince sarayda el ayak çekilip herkes uykuya varınca cariye odasına çekilir. Şehzade ile Düzmece Sultan yatarlar ki Sultan Hanım hemen uyur, horul horul gider. Şehzadeyi bir düşüncedir alır. Kendi kendine, Geminin önünü kara dumanlar aldı ki bu hal cariyenin Allah katında makbul olduğunu gösterir. Sabır taşını alıp dönerken kara dumanların açılıp denizlerin yol verişinde de çabuk gelişimizde de elbet bir hikmet, başkaca bir mana olsa gerek. Sonra bu cariye kızın tok gözlülüğüne ne demeli? Sultan Hanım bir elmas küpe ister, takar da kasılır. Bu bir kara taşa razı olur. Acep bu kız kim ola? Sonra bu sabır taşını ne yapar? Diye yatağında fır döner. Sırt üstü yatar. Kalkar bağdaş oturur. Düşünür, kurar kurar da bir şeyler bulup çıkaramaz. Sonunda merakı baskın gelip Sultan Hanım horluya dursun, yatağından kalkar. Yavaşça gelip cariyenin oda kapısının anahtar deliğinden bir gözler, bir dinler ki, zavallı kızcağız da o sırada şamdanını yakıp başucuna koymuş. Sabır taşı dedikleri bir küçük karaca taştır. Kız bunu önüne koyar da başlar söylemeye. Ah sabır taşı, sabır taşı, bilir misin neler oldu, neler döndü? Ben anamın biricik kızıydım. Gergef işlerken bir kuş gelip pencereye tık tık vurup, "Sultanım küçük sultan, bir ölü başında duracaksın, kırk gün bekleyeceksin, muradına ereceksin" dediydi. Dediklerinin hepsi çıktı. Bu saraya geldim. Otuz dokuz gün şehzadenin başını bekledim. Son gün satın aldığım cariyeye kaptırdım kısmetimi. Ah sabır taşı, sabır taşı, şişti yüreğimin başı. Sen olsan ne yaparsın ey sabır taşı? Deyince sabır taşı durduğu yerde puh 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 diye kabarıp şişmeye başlar. Son günü kırkıncı gün denizden bir esirci gemisi geçerdi. Çağırdım, bir kese çil kuruşa can yoldaşı bir cariye aldım. Onu odaya bırakıp da sarayı biraz gezmeye çıktım. Bir de geldim baktım ki şehzadem ölüm uykularından uyanmış. Bu kızı kendini kırk gün kırk gece bekler sayıp evlenmiş. Ben cariye oldum, o da sultan. Ah sabır taşı, sabır taşı, şişti yüreğimin başı. Sen olsan ne yaparsın ey sabredenlerin taşı? Deyince sabır taşı durduğu yerde puh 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 diye kabarıp köpürerek çat diye ortasından çatlar. Zavallı kız da, ah sabır taşı, sen bile dayanamadın, çatladın da benim yüreğim bu hallere nasıl dayansın? Eğlenemem, sabredemem, ben artık yaşayamam deyip ayağının altına bir iskemle koyup tavandaki halkaya bir ip geçirip ilmeğini boğazına sarmışken kapı önündeki şehzade uğradığı şaşkınlıktan kurtulup hemen içeri saldırır da boğulmak derecesine varmışken bu kızcağızı kucaklayıp ilmeği boynundan çıkarır, yere indirir.
Vay sultanım, demek beni kurtaran, kırk gün kırk gece başucumda bekleyen sen imişsin de bu kadar zaman niye haber vermezsin? Bunca vakittir neden susarsın? Der. Bu kızı yanına alır. Bir hışım, bir hiddetle harlayıp burnundan soluyarak Düzmece Sultan'ın odasına dönerler ki hala horul horul uyumaktadır. Şehzade eser yel gibi odaya girmesiyle buna bir tekme vurur da cariye can havliyle uyanıp bakar, ortalık karışmış. Şehzadenin yüzü alev gibi kızarmış. İşler kendi koyduğu düzgün yollardan çıkmış da çıkmazlara sapmış. Şehzade bağırarak, "Dile benden, kırk katır mı istersin, kırk satır mı?" deyince cariye de, "Kırk satır düşmanımın başında kıyma dövsün, kırk katır isterim ki yurduma döneyim" deyince oradan bu kızı kırk katırın kuyruğuna bağlarlar da bunlara bir kamçı vurunca katırlar kızı alıp dağlara doğru hızla götürürler. Düzmece Sultan gözden kaybolur gider. Bundan sonra şehzade kırk gün düğün dernek kurup yedi iklim, dört bucağa elçiler, Tatarlar, ulaklar gönderip konuklar çağırtır. Hediyeler gelir ki saraylara sığmaz. Güldüler, oynadılar, çaldılar, çağırdılar. Kızın yas içindeki anasını da getirtip karşıladılar. Saraya yerleştirdiler. Herkes düğüne derlendi. Dağlar gibi yığılmış pilavları, tepeler gibi birikmiş etleri yediler, göçürdüler. Irmaklar gibi akan ayranları, şerbetleri kuruttular. Açlar doyuruldu da çulsuzlar giydirildi. Yerlidir, yabancıdır demediler. Gelene geçene çil çil altınlar dağıttılar. Onlar ermiş muradına, darısı bizim başımıza. Gökten üç elma düşmüş. Bir bu masalı uyduranın başına, bir bu masalı anlatanın başına, birisi de bu masalı dinleyen güzel yürekli insanların başına gelsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Başka bir masalda buluşmak üzere.